İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç, çevreci, ekonomik sistemlerin hayata geçirilmesi gerektiğini belirtti. İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç, Kütahya'da depreme dayanıklı binaların inşa edilmesi için mühendislerin tecrübesine kulak verilmesi çağrısında bulundu. Kütahya'da çevreci ve ekonomik ulaşım sistemi hayata geçmeli. İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç, Kütahya'da yenilenebilir enerjiyle çalışan ekonomik ve çevreci toplu taşıma sistemlerinin hayata geçirilmesinin önemine dikkat çekti. Orkun Kılıç, Kütahya'da şehir içerisinde elektrikli raylı sistemler olabilir, elektrikli otobüslerle metrobüs sistemleri olabilir ama elektriğini yenilenebilir enerji kaynaklarıyla üretip taşımacılığa aktaran, bu sayede taşımacılığı da ekonomikleştiren, halk otobüslerini bünyesine katmış bir belediye görmek istiyoruz. Kütahya'da da karbon ayak izinin azaltılmasını istiyoruz şeklinde konuştu. Binalarımızı depremde ayakta kalan binalar gibi yapmalıyız. Türkiye'nin her ilinde olduğu gibi herkesin depreme sağlam binalar içerisinde girmek istediklerini vurgulayan Kılıç, bugün asrın felaketi olarak nitelendirilen 11 ili kapsayan bölgede dahi o kadar fazla depremler olmasına rağmen ayakta kalan binalar var. Bu bize şunu gösteriyor. Biz bütün binalarımızı işte o ayakta kalan binalar gibi yapmayı becerebilirsek depremlerde hiç hasar almayız. Demek ki bu memleketin mühendisleri bu binaları yapmayı biliyorlar. Yeter ki bizlere kulak verilsin, dinlensin diye konuştu. İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç ayrıca şunları söyledi.
Aslında akan bir hat olarak düşünülüyor. Siz bir yolda mesela refüjleri daraltarak yolu genişlettiğiniz zaman bu yol ileride veya gerisinde daralmadığı sürece ancak bu rahatlama olabilmesi mümkün. Dolayısıyla onlara çok böyle nokta atış üzerinde çalışarak cevap verilmesi gereken sorular. Ama dediğim gibi hattın sadece bir kısmında yol genişletmeniz maalesef bir işe yaramıyor. Öte yandan trafiklerde biz şunu da biliyoruz. Yeni yollar açarak trafiği engellememiz mümkün değil. Trafik sorunu yeni yollar açarak maalesef çözülemiyor. Kütahya'nın şehir içinde açılması gereken yollar tabii ki var. Ama öte yandan da toplu taşımanın çok daha taşınabilir, insanların tercih ettiği bir model haline getirilmesi lazım.